Arattım yani. Şeyden, Google'dan çıkarttığımız bilgi.
Şimdi ben hiç uçaktan korkmazdım yani. Hatta korkanın üzerine gülerdim.
Sen. Ne oldu bir gün?
Tabii. İşte Çin Halk Cumhuriyeti'ni yendik. Oradan Japonya'ya gideceğiz. Sabah uyandım. Ergün abi bir gördüm, suratı bembeyaz. Ne oldu Ergün abi dedim. Hasan dedi çok kötü rüya gördüm dedi. Ne gördün? Dişlerim elime geliyor.
Ama
Bütün dişlerim. Ben de az çok rüyaları takip ederim. Ergün abi dedim toplu ölüm gittik.
şaka diyorsun.
Gittik dedim. Tamam, vallahi dedi ben de sordum dedi. Toplu ölüm dedim yani Ergün abi dedim. Hasan dedi hiç sorma. Çok ama Ergün abi ben hiç suratını
Var mıdır rüya tabirleri kitabı filan?
yok, internetten bazen bakıyorum ben rüya görünce.
Hmm.
Şimdi Ergün abi ben ilk defa suratını böyle gördüm. Bembeyaz.
O sinirsiz adam, sakin adam.
Sonra evet korkmuştum. Uçağa bindik. O meşhur bizim hani düşecektik ya.
Hmm.
Bir ara uyan, 1,5 saat sonra uçak bayağı bir gidiyor. Ama ben hala aklımda o şey var. Ya bir türbülansa girdik. Artık o şeyler, o Çinli kızlar şeyin altına girmeye başladı. Koltuğun altına girmeye başladılar. Ben de bir korku aldı. Uçağın burnu yere doğru gidiyor, çakılıyoruz.
Hey, ay Allah korusun.
Yani hiç şansımız yok. Ya hostes ağlar mı uçakta? Ya bunlar ağlıyor.
Hey.
Ben onları görünce zaten bittim gittim yani.
Bayılmışsın.
Sonradan bayıldım. Olaylar atayım. Ümit Özel bir dua edişi var. Allah'ım yarabbim beni çocuklarıma bağışla diye.
Oo.
İşte Fatih oradan, Tayfur abi, işte Bülent abi hepsi speak lan kaptan diyor Arif abi şeye.
Ne diyor? <laughs>
Speak lan kaptan. Hani adam buna şeye girmiş.
Ay, bir açıklama yapsın kaptan.
Şimdi bir de şey derler ya.
<laughs> Ay öleceğim. <laughs>
Oğlum, Hakan abi de önümde.
Ay,
İyisin değil mi?
iyi.
Devam edeyim mi?
<laughs> Ay ben de hep kaptanı falan dinlerim de uçaktayken.
<laughs> Speak lan kaptan diyor ama gitmiş yani. Arif abi de ama şimdi anlatıyoruz ama bizdeki korku yok. Hani derler ya, yok annemi düşündüm, yok eşimi düşündüm, yok hikaye. Herkes kendi canını düşünüyor.
Ay.
Tabii son anlarım Allah'ım dedim en son beni acısız öldür dedim yani. Köpek balıkları aşağıda bekliyor. Okyanus altımız. Yani düşersek gittik yani oradan parça mincik ederler bizi. Şimdi dua ettim ben. Ediyorum ediyorum başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. 4 tane dua. <laughs> Ya bitti. Şey bitti.
Başka dua kalmadı.
Kalmadı. Hakan abi de önümde. O da devamlı ama ağzı durmuyor. Devamlı dua ediyor Hakan abi. En son dedim ki Allah'ım yarabbim dedim. Hakan Şükür'ün ettiği bütün dualara katılıyorum dedim. Yani ne dedim? <laughs> Benden fazla biliyor çünkü. Kabul eder mi? <laughs>
Bu arada bu korkuyla bunları düşünebiliyor musun gerçekten?
Vallahi öyle söyledim. Yani öyle bir korku ki en son benim ettiğim dua şuydu.
Ay,
Allah'ım beni acısız öldür yani. Öyle aşağı çıkılıyordu uçak.
Ay Allah korusun.
Yani o kadar kötü şey o gün bugündür benim uçakla aram hiç yok.
Sonra birçok her hafta, iki haftada bir deplasmana gidiyordunuz.
Kokpitte.
Aa.
Hı hı. Bir ara yine kokpitte Sivas'a iniyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Şeyler ötmeye başladı, cihazlar. Kaptanım dedim bu ne? Dağları şey yapıyor. Yani dağlara geldiğini şey yapıyor.
Hmm.
Çünkü sis, kar, her şey var. Sağdaki kaptan soldaki kaptana dedi ki sen pisti gördün mü dedi. O der demez ben düştüm zaten orada. <laughs> O der demez. O <laughs> pisti gördün mü dedi ben. Bir de şeye bakıyorum, mile bakıyorum 500-700 metre arası. O pist ben de ama böyle bir şey önümüz görünmüyor yani. Direkt düştüm ben orada.
Ay adamlar uçağı mı indirsen seni mi ayıltsınlar?
Yok ben sonra da ayılttılar zaten beni yani.
Ha sen bayağı baygın kaldın yani.
Tabii canım düştüm ben. Düşsene o bir kaptan o bir kaptana pist nerede soruyor, sen diyorsun ki bayılıyorum. <laughs> Bayılmaz mısın ya, gittin ya, şansın yok. Bir de onların üzerine bunları yaşıyorsun. Yine bir ara şeye iniyoruz Yunanistan'a.
Hay Allah. Ay.
Atina Olympiakos maçına gittik. Bir rüzgar var, böyle bir şey yok. En son kare şuydu, ben de host yan yana el ele tutuşmuş iki erkek. Tamam mı? O ağlıyor ben ağlıyorum. O da Adana. <laughs> O ağlıyor ben ağlıyorum. Yani uçak benim için facia. Ben bilmem yani.
Hiç sonra maçlar bittikten sonra hiç bilmedin mi şu son zamanlarda? Şu son bir yıldır yani. Hadi ya.
Ayıptır söylemesi araba aldım. 20 bin kilometre oldu.
Güle güle kullan. İnanmıyorum.
Hep karayol. Bütün karayolları beni tanır. Gök gözler, ağaçlı. Her yerde durur, orada yemek yerim yani.
Sonraki peki o hani uçak